Aferin çocuklar. Hadi bakalım. Arabamıza gidiyoruz.
Aferin. Hadi arabaya binin.
Doğu arabaya mı gitmek istiyor?
Aferin. Evet, arabamıza gideceğiz. Şimdi evimize gideceğiz. Tamam mı çocuklar?
Doğu eve mi gideceğiz?
Aferin size. O sür arabayı. An yap. Sür. Sür. An yap. Hadi an yap. Hayır, ona basma, ona basma.
Baba.
Baba geliyor. Tamam, geliyor baba. Kaçma, kaçma. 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 Kaçma, kaçma. Kaçma, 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 kaçma. Kaçma, kaçma, kaçma. Kaçma, kaçma. Evet, Doğu yine bulaşık yıkıyor. Yine bulaşık yıkıyor. Her yeri su yaptı. Her yeri su yaptı. Bulaşık yıkıyor yine Doğu. Yeter artık, bulaşık yıkama. İstemiyorum. Bulaşık yıkama. İstemiyorum. Lütfen. Lütfen yardım et. Doğu. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. <laughs> Kaka yapmışsın. Ay, öyle zıplıyorsun. Hayır. İn oradan. Ayaz, indir şunu. Pis bir çocuk o. Doğu. Doğu buraya gel. Buraya gel. Buraya gel sabah sabah. Buraya gel. Gel buraya. Gel. Ne oldu Doğu? Ne oldu? Orada mı kaldın? Orada mı kaldın? Dur dur dur, babası kurtaralım.
Geriye, geriye bas.
Geriye basalım.
Geriye bas. Geriye bas.
Geriye basalım. Heh, bas şimdi gaza.
Bas gaza.
Gaza bas.
Gaza bas.
Orada. Gaza bas. Gaza bas. Gaza bas. Ayaz gördün mü? Orada sıkışmış. Aferin. <laughs> Masanın altına mı gidiyordu Doğu? Tavuklar var mı anne? Tavuklar var mı? Uyuyorlar annem daha. Tavuklar bak evlerinde uyuyorlar. Evlerine girmişler, uyuyorlar anneciğim. Hepsi uyuyor daha tavuklar. Ayaz at frisbee. Oo, süper attın. Harika attın annem. Bir daha at. Bir daha at annem. Vay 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 vay. Frisbee canavarı. Ay Doğu, Doğu düş bir sür hadi annem, sür. Polis geliyor. Polis sireni.
Bas.
Ya kedi oraya gitti.
Bas. Bas.
Polis.
Gaza bas.
Kedi.
Doğu.
Çok soğuk.
İç annem meyve suyunu hadi. İç. İç. Aferin.
Hastalanmasından.
Kay. Kay. Aferin. Kaydı.
Kayıyorum.
Hadi bir, iki, üç. <laughs> Hadi. Heh.
Hoppa. Ay ne varmış orada? Ne arıyorsunuz siz çocuklar? Ne arıyorsunuz? Ne varmış orada?
Kazacağım.
Hadi kazın hadi kürekle. Hadi ne var? Ay beni kazma. <laughs> Yeri kazın. Bahçeyi hep süpürecek misin? Süpüreceğim bahçeyi hep. Tamam hadi bahçemizi hep süpür. Aferin. Nasıl da güzel süpürüyor benim oğlum. Aferin oğluma. Doğu. Anneciğim abi şimdi karne alacak. Sen de topunla geldin okula. Abi şimdi karne getirecek. Bakalım karnesi nasıl, tamam mı? Gel buraya Ayaz. Gel buraya, seni yakalayacağım. Gel buraya. Doğu bana yardım et. Doğu şu abini yakalayacağım. Bana top attı. Doğu bu. Abini yakalayacağım. Doğu bana yardım et. Bana top attı yüzüme. Çok sinirlendirdi beni.